Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle, sesim geldi mi bilmiyorum ama bugün sizlerle Lipton Akıllı Çay Bardağı'nın ikinci bölümüyle ve son bölümüyle karşınızdayım. Bir dakika. Tamam. Bir tane video çekmiştim önceden, duyuru videosu. Onu da bakmayı unutmayın.
Parayla alınabilir mi?
Başlayalım. Satın alınabilir mi? Bir dakika, biz ne tuttuk? Hadi çay. Çay. Çay yaprakları.
Sen düşün düşün. Otur, otur.
Satın alınır. Arkadaşlar. Çay yaprakları.
Sapı var mı bunun sapı? Sapı var mı?
Sapı var mıdır? Tabii ki hayır. Çay yaprağı yani, yaprak. Sap olmaz.
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu?
Hani öyle minik yapraklar oluyor ya. Kullandıkça azalıp biter mi? Yani kutuda çay bardağı ama çay şeyi yaprağı biter yani kullana kullana.
Bu şey yenebilir mi?
Yenebilir mi? Hayır. Yiyen var mıdır bilmiyorum ama.
Bu şey sıvı içerir mi?
Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Su içerir mi? Hayır. Annem videoda konuştu, kusura bakmayın.
Sen düşün düşün. Otur, otur. Ha.
İçeride de film açık, belli zaten.
Sen rahat ol, ben beklerim.
Su içerir mi? Hayır. Hadi hadi.
Peki okulda bulunur mu bundan?
Okulda bulunur mu? Hayır. Çay satıyor, çay yaprağı satıyor. Tövbe. Çay yaprağı yiyorlar.
Bakkalda satılan bir şey mi?
Bakkalda satılır mı? Evet, satarlar.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım. Bu şey zarfa sığar mı?
Zarfa sığar mı? Minicik yani, zaten sığar.
Peki bu kırılmadan bükülebilen bir şey mi?
Kırılmadan bükülebilir mi? Nereden bileyim ben be?
Ben biliyorum.
Arkadaşlar kardeşimin sesi geldi.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Kırılmadan bükülebilir mi? Hayır. Yaprağı şey yapınca en azından bir çıt diye kırılır. Az da olsa kırılır.
Tahtadan yapılmış bir şey mi peki?
Tahtadan mı yapılmıştır? Hayır.
Yanabilir mi bu şey?
Yanabilir mi? Yanar. Hem kaynatılır hem yanar.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Kaç sorumuz kaldı görmedim.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk? Ha, sert bir şey mi bu?
12. soru. Sert mi? Evet. Benim bildiğim kadarıyla da sert yani.
Peki bunu cebinde taşıyabilir misin?
Lan ne biçim bir ses o? İnsan cepte taşımaz yani. Koku olsun diye de taşımaz. Yani
Kullanırken elinde tutman gerekir mi?
kullanırken elinizde tutmamız gerekir mi? Elinizde tutmanız. Hayır. Elinizde tutmamız anladım ben buraya.
Peki aynı anda birden çok kişi kullanabilir mi bunu?
Aynı anda birden çok kişi kullanabilir mi? Hayır. 20 kişi de alamaz yani. Bir çay bardağı maaşına.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur. Şimdi bu şey çalışırken elektrik gerektirir mi?
14, 16. Çalışırken elektrik gerekir mi? Hayır. Arkadaşlar son 4 soru, pardon 3 soru.
Metalden yapılmış bir şey mi bu?
Metalden mi yapılmış? Hayır.
Peki kokusu var mı bu şeyin?
Of, bir dakika, bir dakika arkadaşlar.
Dur bakayım.
Evet arkadaşlar geldim. Kokusu var mı? Çayın kokusu tabii ki var.
Peki yolculuğa çıkarken çantana koyar mısın?
Yolculukta yanınıza alır mısınız? Alanlar var ya.
Peki bağımlılık yaratır mı bu şey?
Bağımlılık yaratır mı? Yaratanları var yani. Saatte 20 tane <laughs> çay içiyorlar. Şaka tabii ki arkadaşlar.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Günde 20-25 tane var. Pro. Hayır.
Bilemedim ya. Ama bak bana bir şans daha verirsen ben de kesin bilirim.
Aha, veririm ha.
Gerçekten ya istediğim sadece beş tane daha soru sorayım.
Verme. Vermeyeceğim.
Lütfen beş tane daha soru sorayım. Ha?
Hayır vermeyeceğim.
Bak bu sefer kesin bileceğim bak.
Şans vermeyeceğim sana. Sana şans yok. Hayır yok. Uza.
Tamam itiraf ediyorum bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey bana bir şans daha versene.
Sus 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 sus.
Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.